Şubede masalarımız karşı karşıya, burada da evlerimiz. Ne kadar ilginç değil mi?
Ya çok ilginç. Keşin sevmediği ot burnunun dibinde bitermiş.
Hanımefendi kız arkadaşınız mı?
Yok, kendisi benim büyük halam oluyor. Ne diyorsun hanımefendi ya? Kızım o benim, öz kızım. Ya benim gibi bir adamın bu yaşta sevgilisi olur mu ya?
Bilemem. Sizi hiç tanımıyorum. Hem ayrıca özel hayatınız beni hiç ilgilendirmez.
Ya hala özel hayat diyor ya.
Merhaba, ben İdil. Babanın amiriyim.
Amir ne demek?
Babanın üstüyüm. Yani babam benim emrimde çalışıyor. Benim iznim olmadan hareket edemiyor demek.
Hadi kızım geç oldu, evimize gidelim.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de Sofia.
Ne güzel bir ismim var.
Teşekkür ederim. Yunan ismi. Ben Yunanlıyım da.
Ne? Yarı Yunanlı. Diğer yarısı da Türk. Yani doğal olarak Adanalı oluyor.
Adanalı mı?
Ne oldu hanımefendi, beğenemedin mi? Bundan sonra sana birisi neresin diye sorduğunda Adanalıyık diyeceksin.
Selanikli desem?
Ya kızım hiç Selanikli Allah'ın adamıyık diye bir laf olur mu ya?
Ne?
Yürü yürü hadi yürü.
Bir kızınız olduğunu bilmiyordum.
Vallahi ben de bilmiyordum. Yani yeni öğrendim.
Ne kadar tatlı bir kadın değil mi?
Geç kız geç. Geç geç.
Abi! Polisler geliyor.
Hadi beyler.
Dur polis!
Hadi.
Durun, kaçmayın.
Levent!
Durun.
Levent! Levent! Levent!
Levent kalk! Kalk! Levent! Levent kalk hadi! Levent! Levent ne olur bırakma beni! Levent! Çok az kaldı Maraz Ali. Seni yakalayıp içeri tıkmama çok az kaldı.